Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi BESİNLERİMİZ ünitesinin değerlendirme çalışmalarını hep beraber yapacağız. Ee, sorulara geçmeden önce e, kendinizi daha iyi ölçmeniz için e, sorular gördüğünüz anda videoyu durdurup kendi cevabınızı not aldıktan sonra benim cevabımla karşılaştırırsanız kendinizi daha iyi ölçeceğinizi düşünüyorum. Ee, izlediğiniz videolarıma yorum yapıp beğeni atarsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açtığınız takdirde daha sonra yüklediğim videolarımdan ve duyurularımdan haberdar olabiliyorsunuz. Evet, şimdi sorulara geçebiliriz sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen besinlerin içeriklerini, o besin içeriğine ait özelliğini yazınız diyor. Karbonhidratlar, tahıl, tahıl ürünleri, meyve, sebze, bal, reçel ve pekmez gibi e, e, gıda besinlerde bulunur. Yağlar nelerde bulunur? Yağlar zeytin, ayçiçeği, mısır, ceviz, fındık, susam, tereyağı ve kuyruk yağı gibi besinlerde bol miktarda bulunur. Proteinler et, süt, yumurta, baklagiller, fındık, fıstık, badem ve cevizde bulunur. Peki vitaminler hangi besinlerde bulunur? Vitaminler de her türlü meyve ve sebzelerde bol miktarda bulunur sevgili öğrenciler. Evet, şimdi bu doğru yanlış cümleleriyle devam ediyoruz. Sigara içme, içmediği halde dumandan etkilenen kişiye pasif içici denir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki pasif içici diyoruz bunlara, doğrudur. Kızılay alkol ve sigaranın zararlarını anlatan kurumdur. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki yanlış. Alkol ve sigaranın zararlarını anlatan kurum Yeşilay'dır. Alkol bağımlılık yapar. Doğru. Sigara içenlerin akciğer kanseri olma riski artar. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki doğrudur. Sigarada nikotin denilen bağımlılık yapan madde bulunur. Bu da doğru bir ifadedir. Şimdi e, sorulan sorularımızın cevaplarını öncelikle siz bir düşünün, bir yere not edin. Sonra benim cevaplarımla karşılaştırın isterseniz. Sigarada en çok hangi madde bulunur? Sigarada en çok karbon monoksit gazı ve bağımlılık yapan nikotin bulunur sevgili öğrenciler. Sigara içen bir insanın hangi organları daha çok zarar görür? Sigara içen insanların daha çok akciğerleri zarar görür ve onların gırtlak ve mide kanseri olma riski çok büyük miktarda artar. Sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durmak için neler yapmalıyız? Sigara içen alanlardan uzak durmalı, mücadele edenlere yardımcı olmalıyız. E, alkol alan bir insanın hangi organları daha çok zarar görür? Evet, cevabınızı duyar gibiyim. Hemen bakalım. Alkol alan insanların mide ve karaciğeri daha çok zarar görür sevgili öğrenciler. Evet, şimdi boşluk doldurma sorularına devam edelim isterseniz.
Birinci e, cümlemiz, organlarımızın sorunsuz bir şekilde çalışabilmesi için gerekli enerjiyi nokta nokta alırız. Evet, boşluk doldurma sorularında, e, sınavlarda özellikle kullandığınız kelimelerin üstünü çizerseniz e, kalan kelimeleri diğer cümlelerde kullanırsınız ve daha bir e, soru çözümünde hız kazanırsınız. E, yanlış yapma ihtimaliniz de azalır. Evet. Organlarımızın sorunsuz çalışabilmesi için gerekli enerjiyi besinlerden alıyoruz sevgili öğrenciler. İkinci cümlemiz, karbonhidratlar fazla tüketilirse nokta nokta olur, sebep olur demiş. Tabii ki karbonhidratlar fazla tüketilirse şişmanlamaya sebep olur diyoruz. Üçüncü cümlemiz, tüm yiyeceklerde kuru gibi görünseler de nokta nokta bulunur. Tüm yiyeceklerde sevgili öğrenciler bazılarında az bazılarında çok su bulunur sevgili öğrenciler. Su kelimesinin de üstünü çiziyoruz. Dördüncü cümlemiz, kemiklerin gelişimi ve korunmasından nokta nokta minerali sorumludur. Bakalım hangisi var burada minerallerden? Boşluk doldurmada kullanabileceğimiz tabii ki kalsiyum minerali sorumludur diyoruz ve onun da üstünü çiziyoruz. Beşinci cümlemiz, her gıdada bulunan ve vücudumuzda nokta nokta olarak görev yapan besinler vitamin, su ve minerallerdir. Vitamin, su ve mineraller sevgili öğrenciler vücudumuzda düzenleyici olarak görev yaparlar. Onun da üzerini çiziyoruz. Altıncı cümlemiz sevgili öğrenciler, karbonhidratların yeterli olmadığı durumlarda enerji ihtiyacımızı tabii ki yağlardan karşılarız. Besinleri nokta nokta kaynaklardan elde ederiz. Besinleri bitkisel ve hayvansal kaynaklardan elde ederiz. Bitkilerden elde ettiğimiz besinlere bitkisel besin, hayvanlardan elde ettiğimiz besinlere de hayvansal besin diyoruz sevgili öğrenciler. Alışveriş yaparken besinlerin nokta nokta olmasına dikkat etmeliyiz. Tabii ki alışveriş yaparken besinlerin taze, doğal ve temiz olmasına dikkat ediyoruz. Evet, kurutma ve dondurma bu kelimelerimiz ve Yeşilay kelimelerimiz kaldı. Uygun olan kelimeleri şimdi yerleştireceğiz. Nokta nokta besinleri saklama yöntemlerinden bazılarıdır. Kurutma ve dondurma besinleri saklama yöntemlerinden bazılarıdır. Nokta nokta alkol ve sigara bağımlılığına karşı halkı bilinçlendiren bir dernektir. Bu da tabii ki hepinizin bildiği gibi Yeşilay olacaktır sevgili öğrenciler. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Ee, aşağıda verilen besin içeriklerinin görevlerini karşılarına yazalım. Proteinler, su ve mineraller, karbonhidratlar, yağlar ve vitaminler vücudumuzda değişik görevler yapar. Ee, bunlara da çok iyi e, dikkat etmeniz lazım. Çünkü bu sorular karşınıza değişik şekillerde karşınıza çıkacaktır sevgili öğrenciler.
Proteinler vücudumuzdaki görevi nedir sevgili öğrenciler? Yapıcı, yapıcı ve onarıcı besinlerdir. Büyüme ve gelişmemizi sağlar. Su ve mineraller görevi neydi peki vücudumuzda? Su ve mineraller vücudumuzda düzenleyici görev yaparlar. Karbonhidratlar birinci öncelikli olarak bize, vücudumuza enerji verici besinlerdir. Günlük yaşantımızı sürdürmemizi sağlar. Yağlar peki neydi? Karbonhidratlar gibi bize enerji ver, verirler. Ama birinci öncelikli bize enerjilerimizi karbonhidratlardan alırız. Vitaminler de sevgili öğrenciler vücudumuza düzenleyici görevi vardır. Bizi hastalıklardan korur, vücudumuzun direncini artırır. Evet. Ee, besin, boşluk, boşta boş bırakılan yerlerdeki bilgileri tamamlayıcı, tamamlayınız diyor. Besin içerikleri, protein, yağlar, su ve mineraller ne işe yaradığını bize açıklamış. Hangi besinlerde bulunduğunu soruyor şimdi bize proteinin. Proteinin vücudumuzda ne işe yarıyormuş? Vücudumuzun büyük gelişmesi, yaralarımızın iyileşmesi, saçımızın ve tırnaklarımızın uzamasını sağlar. Yapıcı ve onarıcı görevleri vardır. Hangi besinlerde bulunuyormuş? Et, süt, yumurta, baklagil, fındık, fıstık, badem ve ceviz de bol miktarda bulunuyor sevgili öğrenciler. Yağlar bitkisel gıdalardan zeytin, ayçiçeği, mısır, ceviz, fındık, susamda bulunuyor. Hayvansal gıdalardan ise tereyağı, süt ve peynirde bulunur diyor. Ne işe yaradığını söylememiş. Onu biz dolduruyoruz. Ne diyeceğiz buna? Karbonhidratlar gibi vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılar diyoruz. Su ve mineraller ne işe yarıyormuş? Vücudumuza düzenleyici olarak görev yapar. Kemik ve dişlerin büyümesi, kasların ve organların düzenli çalışması için minerallere ihtiyacımız vardır. Su ve mineraller hangi besinlerde bulunur diye soruyor. Onu biz tamamlıyoruz. Su ve mineraller sevgili öğrenciler bütün besinlerde bulunur. Az veya çok, bazılarında çok miktarda, bazılarında az bulunur. Cansız doğada toprağa temas eden her maddede bulunur diyoruz. Vitaminler sevgili öğrenciler düzenleyici olarak görev yapar. Vücudumuzun düzenli çalışmasını sağlar. Vücudumuzun direncini artırarak bizi hastalıklara karşı korur. Vitaminler hangi besinlerde bulunur? Vitaminler her türlü meyve ve sebzelerde bulunur. Karbonhidratların görevi hareket edebilmemiz için vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi sağlar. Karbonhidratlar peki hangi besinlerde bulunur? Karbonhidratlar da tahıl, tahıl ürünleri, meyve ve sebzelerde, bal, reçel ve pekmezde bol miktarda bulunur sevgili öğrenciler. Şimdi çoktan seçme sorularıyla devam edelim.
Yukarıdaki besin türlerinden hangisi ya da hangileri vücudumuzda yapıcı ve onarıcı görevi yapar? bir protein, iki yağlar, üç karbonhidratlar. Yapıcı ve onarıcı dediği için sevgili öğrenciler, buna biz sadece proteinleri söyleyebiliriz. Biraz önceki soruda da zaten besinler ve görevlerini açıklamıştık. O bölümü hatırladıysanız bu soruları çok rahat cevaplamış olacaksınız. İkinci sorumuz, ülkemizde kapalı ortamlarda kullanılması yasak olan zararlı madde aşağıdakilerden hangisidir? A. Hamburger, B. Sigara, C. Cips, D. Gazlı içecekler. Ülkemizde olduğu gibi dünyada da artık kapalı ortamlarda sigara kullanımı yasaklanmıştır. Üçüncü cümlemiz, gıda israfı üretilen gıdanın tüketilmeden önce atığa dönüşmesi anlamına gelir. Bu bilgiden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi gıda israfıdır? A. Geri dönüşüm kutusuna atılan şişe, B. Gereksiz yere kullanılan kağıt, C. Gereğinden fazla alınan gıdanın bozulması, D. Açık bırakılan lambalar. Bize gıda israfını sorduğu için doğru cevabımız gereğinden fazla alınan gıdanın bozulması olacaktır sevgili öğrenciler. Dördüncü sorumuzda ülkemizde alkol ve sigaranın zararlarına dair kampanyalar yürüten öncü kuruluşumuzun adı nedir diyor. A. Kızılay, B. Yeşilay, C. TÜBİTAK, D. Astronomi Derneği diyor. Tabii ki bunu hepiniz doğru cevaplayacaksınızdır. Bu Yeşilay Derneği olacaktır. Beşinci sorumuzda Çınar günde yaklaşık sekiz bin adım yürür. Dengeli ve düzenli beslenmeye dikkat eder. Buna göre Çınar'ın aşağıdakilerden hangisini tükettiği söylenemez? A. Doğal ürünler, B. Sebzeli yemekler, C. Asitli içecekler, D. Su. Hemen bulduğunuza inanıyorum. Tabii ki sağlıklı beslenen bir asitli içecekleri tüketmeyecektir. Altıncı sorumuzda Yeşim sokakta oynarken düştü ve kolunu kırdı. Kolunun en kısa sürede iyileşmesini sağlayan Yeşim hangi besin içeriğini daha çok tüketmelidir? A. Vitamin, B. Karbonhidrat, C. Yağ, D. Protein. Yapıcı ve onarıcı bir besin tüketmesi gerekir. Bu da sevgili öğrenciler proteinlerde bulunur. Yedinci sorumuzda Ulaş beden eğitim derslerinde çabuk yorulduğunu ve enerjisinin kalmadığını söylüyor. Ulaş hangi besin içeriğini daha çok tüketmelidir enerji almak için? A. Karbonhidrat, B. Yağ, C. Vitamin, D. Protein. Tabii ki doğru cevabımız karbonhidrat olacaktır sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçebiliriz. Canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi, büyüyüp gelişebilmesi için tükettikleri yiyecek ve içeceklere ne ad verilir? A. Vitamin, B. Beslenme, C. Besin, D. Yağ. Tabii ki buna biz ne diyoruz? Besin diyoruz.
Dokuzuncu sorumuz, vücudumuzda düzenleyici görevini üstlenen besin içeriği hangisidir? A. Protein, B. Yağ, C. Karbonhidrat, D. Vitamin. Düzenleyici görevi dediği için tabii ki bu vitaminlerin görevidir sevgili öğrenciler. Onuncu sorumuzda öğretmen öğrencilerine doğal besinlerle beslenmenin önemini anlatır. Aşağıdakilerden hangisi doğal besine örnektir? A. Cips, B. Yumurta, C. Çikolata, D. Pasta. Tabii ki buradaki en doğal besin hayvanlardan elde ettiğimiz hayvansal bir besin olan yumurtadır. On birinci sorumuz, annesi Yağmur'a her zaman doğal besinlerin yenilmesi gerektiğini söylüyor. Buna göre Yağmur aşağıdakilerden hangisini yememelidir? Bu sefer de doğal olmayan besini arıyoruz. A. Muz, B. Yumurta, C. Peynir, D. Çikolata. Tabii ki Yağmur çikolata yememelidir sevgili öğrenciler. On ikinci sorumuz, aşağıdaki yiyeceklerden hangisi besin içeriği bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Ekmek, B. Bisküvi, C. Yumurta, D. Pasta. Tabii ki ekmek, bisküvi ve pasta bitkisel üründür. Ee, yumurta ise hayvansal bir besindir. O yüzden diğerlerinden farklıdır. on üçüncü sorumuzda besin maddelerini tüketirken yukarıda yer alan ifadelerden hangisi ya da hangilerine dikkat etmek gerekir? Birinci maddemiz tazeliğine dikkat etmek. İkinci, içerdiği katkı maddelerine bakmak. Üçüncü, son kullanma tarihine bakmak. Dördüncü, temiz ve doğal olmasına dikkat etmek. Hangilerine dikkat etmeliyiz? Tabii ki bunların hepsine dikkat etmeliyiz sevgili öğrenciler. Evet, sorularımız bu kadardı sevgili öğrenciler. Umarım başarılı olmuşsunuzdur. Şimdiden geleceğiniz sınavlarda ve derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.